Yavuz Sultan Selim'i öldüren Civan iddiası, tarihin karanlık sayfası, Osmanlı tarihinin en sert ve en korkulan padişahlarından biri Yavuz Sultan Selim'di. Kısa süren saltanatına rağmen imparatorluğun kaderini değiştirdi. Seyfevileri Çaldıran'da durdurdu, Memlük Devleti'ni yıktı ve halifeliği İstanbul'a getirerek Osmanlı'yı İslam dünyasının lideri haline getirdi. Böylesine güçlü bir hükümdarın ölümü ise hala soru işaretleriyle doludur. Yavuz Sultan Selim, bin beş yüz yirmi yılında henüz kırk dokuz yaşındayken hayatını kaybetti. Resmi Osmanlı kayıtlarında ölüm sebebi şirpençe olarak geçer. Bu hastalık, vücutta çıkan ve o dönemde çoğu zaman ölümle sonuçlanan iltihaplı bir çıban türüdür. Ancak Yavuz gibi savaş meydanlarında yaralanmış, zorluklara alışkın bir padişahın kısa sürede yatağa düşmesi tarihçiler için her zaman şüpheli olmuştur. İşte bu noktada Civan ismi ortaya çıkar. Bazı tarihi rivayetlere göre Yavuz'un vücudundaki çıbanı tedavi etmek için sürülen ilacı hazırlayan kişi Civan adlı bir şahıstır. İddiaya göre bu ilaç tedavi edici değil, aksine zehirliydi. Zehir, yavaş yavaş Yavuz'un bedenine yayılarak onu güçsüz bıraktı ve birkaç gün içinde ölümüne yol açtı. Peki Yavuz Sultan Selim neden hedef alınmış olabilir? Bunun cevabı onun sert yönetim anlayışında gizlidir. Tahta geçerken kardeşleriyle mücadele etmiş, Anadolu'daki Seyfevi yanlılarına ağır tedbirler uygulamıştı. Memlük Devleti'nin yıkılmasıyla Mısır'daki eski elitleri karşısına aldı, Seyfevileri yenerek İran'daki siyasi dengeleri bozdu. Ayrıca Osmanlı Sarayı içinde bile Yavuz'un sertliğinden rahatsız olan güçlü isimler vardı. Bazı iddialara göre Civan bu düşman çevrelerle bağlantılıydı ya da onların etkisi altındaydı. Ancak bu konuda kesin bir belge yoktur. Zaten şüphelerin kaynağı da burasıdır. Osmanlı gibi kayıt tutma konusunda titiz bir devlette, böylesine önemli bir padişahın ölümüne dair ayrıntıların belirsiz kalması, üstü örtülmüş bir suikast ihtimalini güçlendirir. Elbette herkes bu görüşe katılmaz. Bazı tarihçiler Yavuz Sultan Selim'in gerçekten şirpence hastalığından öldüğünü savunur. O dönemde tıp imkanları yetersizdi ve yanlış tedaviler ölümle sonuçlanabiliyordu. Ancak karşı görüşe göre hastalığın hızlı seyri ve ölümün aceleyle kabullenilmesi dikkat çekicidir. Sonuç olarak Yavuz Sultan Selim'i öldüren Civan iddiası kesinleşmiş bir gerçek değildir. Ancak Osmanlı tarihinin en tartışmalı ve en karanlık şüphelerinden biri olarak hala konuşulmaktadır. Eğer Yavuz birkaç yıl daha yaşasaydı, Osmanlı tarihinin ve belki de dünyanın kaderi bambaşka olabilirdi. İşte bu yüzden onun ölümü aradan geçen yüzyıllara rağmen hala sorgulanmaktadır.